Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Yeni değil aslında, ilk bölüm. <laughs> Bakayım. Ha, bir şey yokmuş. Heh, oyunumuz başlıyor yavaş yavaş. Hadi bak gidelim. One go. Tararararara. Ah, şu yazılardan hiçbir şey görmüyorum. Giovanni, Babaanne, Babaanne kim yedi? Şimdi kapatacağım. Kapat. Hop. Back. Heh. Tamam, ölürüm. Gel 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 gel. Buradan artık kaçma zamanı geldi. Aynen. Buradan bir kaçalım biz. Yoksa öleceğiz. Şurada karşıda bir gemi var. İki tane chest var içinde. Şurada bir tanesi de en tepesinde. Chestler. <laughs> Acaba nereden biliyor? Artık iyi Hunger Games videomuz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazanırız. Gerçi kazanmışsam izliyorsunuzdur. <laughs> Mantığa bak. Heh, başka gelen var mı? Yok. Şu üstümü giyeyim de. Çıplak çıplak da var. Heh. Şuradan chestleri alalım. Yalnız burada chest yok. Yazık bize. Yazık değil mi? Yazık yazık. <laughs> Tamam. Burada değil, tam şu arkasında bir tane chestimiz var. Selam chest. Selam. Senden ne çıkar? Senden babayı çıkar. Senden babayı çıkar. Sen gerçekten <laughs> yemek mi çıkar? Ya ben ağlayacağım. Evet arkadaşlar, ağlayacağım. Videoda ağlayacağım. Hadi biraz zorlamamız lazım. Bir de bunun tepesinde ne var? Hayır, nerede? Heh. Şuranın en tepesinde vardı bir de. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. <laughs> Dur. Ol. Lol lol lol. Ops. Çıkalım. Dip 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 dip. Çıktık. Oh, neymiş chest'im benim. Dırırım nım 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 nım. Lan burada merdiven varmış ya. Ha. Ben direkt buradan çıktım ama ya neyse, can gitsin, bir şey olmaz. En fazla yarım o can gitmiyor değil mi? Hatırladığım iyi oldu. Chest. Uf. Tamam. Tamam abi. Yayımız okumuz oldu da. Yalnız hala alacak bir şey yok. <laughs> Yemekler alayım çubuğu.
Vuracak bir ok mu çıkar? Bir ok mu çıkar? Bir ok mu çıkar? Tam yay çıksın da hani bir tane mi ok çıkar? Hoca! <laughs> Aha, orada bir chest var. Gördüm uzaklardan. Uzaklardan gördüm. Hadi yemek yek. Yek. Oha la, ne oldu? Oha. Her şey düzene girdi. Herhalde 3 dakika falan oldu. Atamıyorsun ki bunu. Bunu niye koymuşlar? Atamıyorsun ki bunu. Buna sırf hava yapıyorsun. Sırf hava yapıyorsun bunda. Bir şey atamıyorsun ki bunda. Bakayım. Ben uzaklardan gördüm, burada chest vardı. Yok imiş. Go to ora. Ora ne? Orada chest. Chest gördüm sanki. Bir chest gördüm sanki. Tip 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 tip. Dur. O zaman arkadaşlar şarjımız. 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 Uf. Abi. Ben döverim bunu. Evet arkadaşlar. Bir yer değiştirmesi yapmam gerekli. Hemen geliyorum. Aynen arkadaşlar, geldim. İnşallah ses çıkmamıştır çok fazla. Geldik. Şimdi arkadaşlar geldim. İnşallah kimse öldürmez beni. Ben tuvalet sesleri geliyorsa özür dilerim. Odama geçtim çünkü. Hadi bakalım. Üstümüze şu iron pantişi girelim. Uf. Sallayacağım. Yayla adam vurmaya çalışacağım. Tata. Tata. Tata diye zıpladım ben. Çok salak bir insan. Bakayım. Chest'te ne var? Yemeğimiz var chest'te. İki tane iron. Üf. Iron kılıç yapabilirdim ben. Neyse. Altın baltamız arkadaşlar. Bunlar artık çok daha iyiyiz.
Biliyorsunuz ilk videoda ses geldiyse özür dilerim. Hani ilk survival videosu. Survival. Sesim geliyor değil mi? Şu gözükmeyince 6 dakika olmuş. Üf. 6 dakikadır biz oynuyoruz. Oyun dondu sandım var ya. Üf, çok fena şeyler olurdu arkadaşlar. Ölürdü de olurdu zaten nereden nereye. Aha fırınlar. <laughs> Fırın. Gözükmüyorlardı. Adamlar saklamış. Kuyunun içinde chest var mı? Zorladım. Tabi tuzak yapmamışlar bu Hunger Games'te. Hunger Games'te bize tuzaklar vardı öyle. Böyle bir <laughs> kertek gibi düşmemiz gerekiyordu. Ha, inerim lan ben buradan. Abi adam yok yalnız. Araba sesi falan geliyor mu ki? Çünkü çok fazla ses var. Hani yani hani oha. Şimdi şu ağacın tepesine çıkacağım ve bekleyeceğim. Ama bunu kıramıyoruz. Lan kır ağacı kıracağım. Uf. Şimdi şuradan önüne geçeyim. Hemen böyle kimsenin görmediği bir yerde eğileyim. Arkadaşlar hemen geleceğim. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Tablet yerde, ben ayaktayım. Yani inşallah sesim geliyordur. Oh arkadaşlar, deathmatch. Deathmatch. Hadi bakalım. Deathmatch, deathmatch. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Oğlum yürü git. Evet arkadaşlar. Kazandık. Kazandık. Bakın Steve <laughs> won the game. Evet arkadaşlar. İlk Hunger Games videomuzun sonuna gelelim burada. İyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lan. Unutmayın abi.